Şöyle bir videomuz var. Dünyanın en hızlı üreyen kadını 44 çocuk ve sadece 41 yaşındaymış. North Games eyvallah. Kadın 41 yaşında ve 44 çocuğu varmış kadının. Nasıl olabiliyor ya?
Merhabalar, ben Ruhi Çenet. Bir kadın en fazla kaç bebek doğurabilir? 10 mu? 20 mi? Mama Uganda olarak da bilinen 41 yaşındaki Mariam Nabatanzi toplamda 44 adet bebek doğurarak dünyanın en doğurgan
Mama Uganda. Lan hepsi üçer tane daha yapsa.
kadını oldu.
Şimdi Mama Uganda'ya buradan bir hediye götüreceğiz. Çok fazla çocuğu olduğu için bir
<laughs> Eve nasıl hediye götüreceğim? <laughs> La bunlara meyve götüreyim desen. La kaç kilo meyve yetmez la.
bakıma destek olmak istiyorum. What she likes. Şimdi buradan pirinç, şeker ve poşo alacağız. Poşoyu da çok fazla kullanıyorlar yemeklerinde.
We have watermelon, tomatoes, onions, some mangoes, posho, rice, bread, and sugar.
Sugar.
Meryem ve çocukları Uganda'nın başkenti Kampala'nın 50 kilometre kuzeyinde bulunan bir köyde neredeyse mobilyasız 4 odalı bir evde yaşamakta.
Mwanyina! Yori?
How are you, Mama Uganda?
Fine, how are you?
Abla da diri duruyor la. Hiç öyle çökme falan yok kadında. Anam biz Türkiye'de 4 çocuk yapan çökmeye başlıyor.
Fine.
Can you tell us about your story?
Yatuzaala abaana 6. Nze omuto yali asembayo era yandeka nnyina ennaku 3. Gimanyi kati ewa ne waffe e Uganda ey'abamaama abato abo. Bamaama abaddawo ne batuuka okutta baganda bange abataano ne nsigala omu. Kati baganda bange baddawo ne batuuka okutta baganda bange abataano ne nsigala omu. Kati baganda bange bamala okufa. Abaganda bange bamala okufa we mpeza emyaka 12, taata n'asalawo okunfumbiza.
That man who you were sold to, was he the father of all these children?
Is the one, the father.
Abaana abaasooka nga bazaala nnyina emyaka 13, basatu.
Oğlum ne hayatlar var lan.
Omuwala omu n'abalenzi babiri. Ne ku byabadde ankola nga nange sikyasobola kumwagala nga bwe mulaba ndaba ekyekango ku ki.
12 yaşında kendinden yaşça büyük bir adama satıldıktan sonra toplamda 15 kez doğum yapmış ve 4 kere ikiz, 5 kere üçüz ve 5 kere dördüz dünyaya getirmiştir. Yalnızca son hamileliğinde tek çocuk doğurmuştur. Ancak tüm bu doğan bebeklerden 6 tanesini kaybetmiştir. Why did your children die?
Abaana ababiri sisita wange yabansaba. Siyinza kugamba lumbe lwabatta kubanga nakeera mukya ne mukubira essimu ng'abaana balamu n'amaana ankubira essimu nti abaana abo bombi bafudde. Nejjukira ndi munaku, ndi masiikini, sirina we ngenda muwawaabira oli ayina ku ki. Omu yali mulwadde wa mutima ne mbaleka wano n'afuna omusujja ekiro nga siriiwo.
You're saying your entire siblings were killed by your stepmother. Then which sister of yours took your two children?
Taata wange alinayo
Bir dakika kaçırdım, bir dakika dur.
Omusujja wabira oli ayina ku ki omu nejjukira ne mukubira essimu ng'abaana balamu n'amaana ankubira essimu nti abaana abo bombi bafudde. Nejjukira ndi munaku, ndi masiikini, siyina we ngenda muwawaabira oli ayina ku ki omu yali mulwadde wa mutima ne mbaleka wano n'afuna omusujja ekiro nga siriiwo.
You're saying your entire siblings were killed by your stepmother. Then which sister of yours took your two children?
Taata wange alinayo baganda bange abalala abakulu be twali tuddako.
Can you tell us more about your marriage and your husband?
Obufumbo bwaffe tekuba
8.35 dikkat. Bakayım. Hemen bakalım.
Çatı altında yaşamıyor. Burada bir sürü oda var yan yana. Burada işte büyük çocukları eşleriyle yaşıyormuş.
Ben bir şey yok 8.35'te. Ya Tuna, size ben linki atıyorum. Siz bir hızlı hızlı baksanıza bir benden. Siz çok hızlı ilerleyin bir bakın da bence Ruhi Çenet'in videosunda ben bir şey olacağını düşünmüyorum ya.
Obufumbo bwaffe tekubangamu mukwano, tekubangamu kwagalana, bikonde nga nze wakutaano ate nga ndi mwana muto.
Tuna'ya attım.
Tuzze tubeera mu mbiriga eyo bakugoba bw'ogenda paka mu nkomero ya byonna.
Okey.
Ekyasinga okuntabula, nayina maama wange yankuzanga maama muka kitange, era ye yayambala n'olugoye lwange mu buntu, ye yalibadde maama, ate n'agenda amwagala, okitegeera, n'amuzaalamu n'abaana. Akati awo nga ndabira ddala nga
Anlattığına göre kocası eve başka kadınları getirir ve Meryem'den kendilerine yemek yapmasını ve çamaşırlarını yıkamasını isterdi. En sonunda kocası yaşadıkları evi satmış ve sahip oldukları tüm parayı alarak Meryem'i ve çocukları ortada bırakıp kaçmıştı. Meryem o dönemde 37 yaşındaydı ve
Şimdi var ya o kocasını bulsalar şu ekip parçalarlar ha.
doğuracağı son çocuğa hamileydi. Çocuklarıyla birlikte sığınmak için babaannesine doğru yola çıktılar. How did you survive with the kids? Did you ever think of giving up?
Kituufu, kaseera kaatuukako nendabira ddala nga njagala nze kennyini nveewo, naye bwe nasirikira ne ŋŋamba naye kati mbalekera ani? Kuba waliwo akaseera katuuka ng'ekyokulya kigaanye, ono akaaba, ono akaaba, ono akaaba, oli bw'omu bw'oti mu nsi toyina muyambi yenna.
Çok zor oğlum ya.
Taata w'abaana bwe yatundira awaka ne ntambuza kigere okuva gye twali tubeera mayiro kumpi 30 n'omusobyo.
Şimdi Mama Uganda'nın oturma odasındayız.
Aynen Yüpe, aynen.
Burada oturuyorlar sadece, muhabbet ediyorlar. Burada ise uyuyorlar. Buraların sanki bir yurdu andırdığını fark ediyoruz. İnsanlar tabi buralarda tek kişi yatmıyorlar. Buraya 2 veya 3 çocuk birden yatıyor. Sadece şu küçücük odada 15 kişinin yaşadığını hayal edin. Oynayacak alan tabii ki yok. Burası ise diğer yatak odası. Gördüğünüz gibi hepsi bir arada yatıyor. Ve burada bir 7-8 tane çocuğun dikey bir şekilde yattığını düşünün. Grup halinde uyuyorlar. Bir kişinin bir yatağı yok. Bir kişinin 2-3 yatak arkadaşı var.
What is your biggest regret in your life?
Nejjusa bakadde bange nti singa si be banzaala. Naye ate oluvannyuma n'oddamu okoluvannyuma ne ŋŋamba taata sisobola musalira musango ng'omusajja, maama yekka gwe nejjusa.
Lwaki yanzaala?
Did you find and meet your mother afterwards?
Maama kyenje mulaba omwaka nga gumu naye era tanjagala. Kati maama wamala otulekawo awaka.
Meryem babasının verdiği annesine ait fotoğrafları hep üzerinde taşıyordu. Yıllar sonra bir adam fotoğrafları görerek eğer isterse onu fotoğraflardaki kadının evine götürebileceğini söylemişti. Eve vardıklarında annesi Meryem'i tanımamış ve üstüne üstlük yeni kocasının daha önceden evli ve çocuklu olduğunu öğrenmemesi gerektiği için kendisine asla anne dememesini Meryem'e tembihlemiş, bir daha gelmemesini söyleyerek onu göndermişti.
Allah Allah.
Duvarlar zaten boyalı değil. Eğlence için bir televizyonları var burada. Derin dondurucu, içi boş. Koltukların halini görüyorsunuz. Tamamen çıkmış süngerler. Evet, kardeşler ama daha çok arkadaş gibiler. Çok yakın yaş grupları. En büyüğü 25 yaşında, en küçüğü ise 5 yaşında.
Oğlum harbi çete gibiler la. <laughs>
What are the doctors saying about your situation? You're so fertile. Is it some medical condition?
Weewaawo we naweza abaana
18 yaşında 18. çocuk.
18 nagendako mu ddwaliro nga njagala okukoma, ne bankeera ne baŋŋamba nnyina amagi mangi, sisobola kwekomya, ngira nnyongera okugakendeeza kuba gajja kundeetera obuzibu okufuna ebizimba n'ebisigadde.
Ha. Allah Allah.
Kati ne nsooka nziramu awo ne nzaala, bwe nzizzeeyo
Meryem bir döngüde birden fazla yumurtayı serbest bırakan ve ikiz, üçüz ya da dördüz doğurma şansını önemli ölçüde arttıran hiper yumurtlama adı verilen bir genetik yatkınlığa sahiptir.
Ha.
Doğurganlığını azaltabilmesi için sürekli doğum yapmaya devam etmesi gerektiğini, aksi takdirde yumurtalıklarında oluşabilecek tümörlerin onu kısa sürede öldürebileceğini söyleyip onu yanlış yönlendirmiş olan bir doktor nedeniyle Meryem doğum yapmaya devam etmişti.
No, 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 no.
anti agenda kuba mukodo, kati gwe toba mukodo, tokola nga ye bw'akolakola, nga ggwe nga nze bwe nkulagidde. <laughs>
That's your son?
This is the last born.
How do you come up with new names for every born child?
Ha, son oğlu.
Amannya agamu g'abazannyi b'Abanigeria, amannya agamu ga buzannyo bwe ndaba ku TV.
<laughs>
Okugeza nnyinamu gwe bayita Ozo. Ozo muzannyi wa Binigeria naye nga batulugunya omulenzi oli awaka nga Mukama Katonda mudde ate ye bali be baatwalanga abaana. Omwana ono gwe baayisa obubi ye yanunula oluggya olwo n'okulufuula olw'omugaso.
Can you remember all of your children's names and tell us every name one by one?
İmkansız vardı, hatırlayamaz.
<laughs> Kati abange be nazaala bannema amannya. Kakati mugenda okubuzibwabuzibwa kuba Waswa nnyina bangi, Banakato nnyina bangi. <laughs> Waswa muto, Waswa mukulu, Nsubuga, nnyina Jagati, nnyina Emulani, Namutebi, Jane, Nalubwama, ab'obuzannyo, nnyinawo Atimu, Joseph, Kiyala, <laughs> Pensosozuku, Kiwoma Magaya, Shamira muto, nnyinawo Shamira mukulu, nnyinawo Dija, nnyinawo Viola, nnyinawo Musoke, nnyinawo Trevor, nnyinawo Cow, nnyinawo
Trevor Carl.
Abla GTA'cı.
Emulani nyinawo bangi kagamba bonna naye nga ng'omuzadde bonna siina gwe simanyi. Ne wemba simutegedde era mmanya nti gundi taliiwo ne gundi takola ki.
Allah Allah.
There is one more room there.
Ama 21 saydın abla.
This is my mom's room. She sleeps here.
She sleeps alone?
Yeah, here.
So this is her clothes, right?
Uh-huh. This
Yeah. She likes clothes a lot, huh? This is her picture.
our picture.
Ah.
Yeah, that's our picture.
Do you remember all of your siblings?
Hatırlamıyordur. Nereden hatırlayacak?
Do you remember their names?
Yes.
What do you like to do with your siblings?
I like football.
Football.
Harbi oğlum futbol oynasalar dışarıdan adama ihtiyaçları yok ki.
Yeah.
What do you want to do in the future?
I want to be businessman.
Kadın Müslümanmış ama o zamanki eşi Hristiyanmış. O yüzden bazı çocukları Hristiyan olmayı tercih etmiş, bazı çocukları Müslüman olmayı tercih etmiş. Mama Uganda'nın tüm çocukları tek bir çatı altında yaşamıyor. Burada bir sürü oda var yan yana. Burada işte büyük çocukları eşleriyle yaşıyormuş.
Ha.
Şöyle ilerlediğimizde yine şurada bir küçük odalar var. Yine burada odalar var. Burada büyük çocuklar da kendi ailelerini
Bu arada hepsi büyüdüğünde mahalle kapatırlar ha.
kurdukları için onlar çocuklarıyla yaşıyor. Yani torunlar da var içinde. Burada Mama Uganda'nın işini gördüğü atölyesi var. Yine burada büyük çocukların evleri var. Şu büyük yapıda hem Mama Uganda hem onunla birlikte yaklaşık 10-12 tane çocuk yaşıyor. Bu oda Mama Uganda'nın sattığı ilaçları ürettiği odaymış. Buraya
Oğlum Mama Uganda'ya biri bulaşsa bir ıslık çalsa var ya. 45 kişi etrafta böyle.
ayakkabıyla girmemizi istemedi. Burada ilaçlar üretiyor. 38 çocuğuyla geçinebilmek için birçok iş yapmakta. En büyük isteği de bu çocukların okuması. Kimi zaman hurda toplayıp satıyor, kimi zaman terzilik, kimi zaman kuaförlük yaparken kimi zaman da bitkilerden ilaçlar hazırlayıp satıyor.
Helal olsun.
Yaptığı ilaçların kısırlığa iyi geldiğini söyleyen Meryem ayrıca Müslüman olmasına rağmen alkollü içkileri de üretip sattığını söylüyor. Do your children ever get jealous of each other?
Kizibu okumanya omwana gwe njagala, siyinaako kyekubiira era nga bo Gwe njagala siyinaako kyekubiira era nga bo.
What is your vision? What is your vision about raising a child?
Mu bulamu bwange saasoma nsobole okubeera nga bonna nfune badokita, nfune balooya, nfune egamba abaana bange nga tebafaananga nze.
Ha.
Omwana omuwala yafuuka nansi, ebyembi tanyambye nga maama.
Aa hemşire olmuş.
Bwe yamala okusoma n'afuna omulimu e Mulago, e Mulago we yafuna eyamupaaza n'amutwala mbu e Russia gye simanyi nakati siddangamu muwuliza era simanyi bimukola ki bimukwatako bulungi ssente.
Rusya'ya gitmiş kız.
N'asoma ebya yinginiya by'okuzimba, makanika ago akanika mmotoka ezo bw'atyo, era ali eyo mu kibuga, era kwabo abaddirira awo akyasoma bya bulambuzi tuwa, naye era kati ssente zaamuyimiriza nti sinnaba kutandika kukola ki. Mpozi mu mbeera ya COVID eno nga bw'ogiraba, abaana bazaaliddemu. Mu baana bange omu azadde.
Yazalidde ku myaka 14 olw'ensonga nti ne mbatwala bayige enviiri, abalenzi ne mbajjawo bagende bayige zi kompyuta, okukanika bwe kutyo paka okusoma nga kuzzemu okusinga okubeera wano ne batambula ne babuna ebyalo.
If you had the chance to go back in the past, what would you do differently?
Kuba temuli kalungi konna okuleka okubonaabona. Ekyokubiri, era naalisabye nziremu nzaale kubanga kya mugaso, Katonda yamanyi bw'akikola, sijja beevuma nti babi oba mbalabe ng'ekikolimo oba Katonda eyansulako ekiki paka we mmaliriza
<laughs> Oğlum harbi ekibe baksana ya. Herhalde reisleri.
okusoma nenoonyeza omusajja nga nze osanga yalisobodde. Aha, simanyi oba mudda naakisobola n'essaawa zaalo buli musajja gwe ntunuulira.
Sen oğlum okulda diyor abimleri çağırırım lan kavga çıkışına. Gelsin diyor ama 30 kişi geliyorlar.
Genda ku kadurowa waggulu mulimu akaveera kalimu amakerenda kaddugavu. Sadati genda onnyambeko yo Viola ali mu kisenge naye simanyi kyaliko. Omwana ono omutwe gunaataba osingakawo tetujja musobola. Omutwe gumuluma, omufuniremu bu painkiller, omuweereko ne Panado ne Septrin, painkiller obwa bulawuni ne Panado emu
Ya ne alaka Ganalı Sadat diyorlar hemen Sedat'ı deyince. Holy moly man.
ne Septrin emu.
Burası da mutfak alanı. Çocukların yemekleri pişiyor. What are you cooking here?
Abuuza tufumba ki?
Bijanjaalo.
Odayı mutfak
Abla fasulye yanmış ya.
Abuuza tufumba ki?
Bijanjaalo.
Odayı mutfak yapmışlar. Bulaşıklar yine burada yıkanıyor.
Büyük çocuklar küçük kardeşlerine bakarken herkes yemek pişirmek ve temizlik yapmak gibi ev işlerine karşı sorumluluk sahibi. Meryem çocuklarının yeterince doymasını sağlamak için her gün 25 kilogram mısır unu kullandığını söylüyor. Balık ve et nadir tüketiliyor.
Aa, kaptılar götürdüler. Kafasına taşıyorlar. Çocukların hepsi erzakları annelerine götürdü.
What is happiness in your opinion?
Waliwo omuntu asobola okufuna essanyu ng'ali ne bbaawe, era essanyu lyange baana bange. Ne bwe mba nvuddeyo nga nnina ebinkyankalanyizza, bwe nkomawo wano awaka.
Timuna Kampala baby wachakalanya etambulayo.
Kusazeeko nga aji ku muceere, kusazeeko tolina womponera.
Ayi Beene Kabaka wa Buganda Luga waba football ze mpita kepa masanda bula mpomesa Oluganda. Mpomesa Oluganda.
Ciguli ciguli.
Bula mpomesa Oluganda.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ciguli Reis seviyor bu hayatı.
Bir tavşan gibi çocuk doğurduğum için ailem benimle bilinmek istemedi, evden kovuldum, toplumdan dışlandım. Ancak çocuklarımın her biri büyüyüp toplumun üretken birer parçası olacakları anda gurur duyacağım, diyor Meryem.
İnşallah.
Meryem'e en büyük kızlarını evlendirmeyi hiç düşünüp düşünmediğini sorduğumda ise yine yanıtı önce eğitim oluyor. Kocasının 5. karısı olduğunu düşünecek olursak adamın en az 60 çocuğu olduğunu tahmin ediyorum. Kişisel görüşüm Meryem Nabatanzi'nin hala yaşama aşkıyla dolu bir birey olduğu yönünde. Yaşadığı trajediler onun içindeki çocuksu ruhu hala öldürememiş. UNICEF'in
Harbiden ha. Harbi helal olsun kadın oğlum, zor ya. O kıtlıkta, o zorlukta tek başına 44 çocuğu besliyor oğlum. Kim yapabilir la? Şu an senin cebine para koysalar zor beslersin la. Bak harbi şu an cebine parayı koysunlar, desinler ki lan 44 çocuğa bakacaksın. Bakamazsın oğlum. Harbi zor lan.
Araştırmalarına göre bugün Uganda yaklaşık 5 milyon çocuk geline ev sahipliği yapmakta. Uganda'nın özellikle kırsal bölgelerinde gelin pazarları bulunmakta ve kız çocuklarının ailelerine keçi veya inek gibi hayvanlar sunularak gelin alımları gerçekleştiriliyor. Yaklaşık 46 milyon nüfuslu Uganda ayrıca hem en çok tecavüz vakasının ve çocuk doğurganlığının görüldüğü ülke hem de Birleşmiş Milletler'in raporuna göre nüfusu en hızlı artan 5. ülke. Ülkeleri anlattığımız ikinci YouTube kanalımız olan Sümeyra Çenet videoları kanalında Uganda ile alakalı harika bir video yayınladık.
Aleykümselam.
Uganda videomuzu izlemek için buraya tıklayabilirsiniz. Sümeyra Çenet kanalında dünyadaki tüm ülkeleri anlatmaya devam edeceğiz. İsrail, Yeni Zelanda, Malezya, Brezilya, İtalya, İsveç, Singapur, Avustralya anlattığımız ülkelerden sadece birkaçı.
İzleyelim mi? Bence izleyelim.
Ülkeler ve toplumlar hakkında, dünya hakkında genel bir kültüre sahip olmak istiyorsanız, eğer hala ikinci YouTube kanalımız Sümeyra Çenet video